Yapmıyor, vermiyoruz.
Neye izin vermiyor ya?
Alırız ya izin.
Hayır, vermesi lazım. Asker dışarı çıkması lazım. Yemin etti çünkü.
Alırız izin sana ya.
Yeni mi çıktı bu kanun?
Yo alırım ben ona izin ya.
Hiç kimse mi çıkamıyor?
Sen bana komutanlardan getir.
Bana bak.
He?
Hiç kimse mi çıkamıyor?
Çıkamıyor kimse bak.
Ya boş ver sen bunları. Ben seni
Allah Allah.
Sen
Anca beni
çıkarırım.
de taca sapı şey şey konuşuyorsun be abicim be ya.
He?
Ya kim alacak buradan çıkartacak seni?
anca beni buradan askeri araç alabilir dışarı. Askeri araç. Askeri araç.
Ha, yasak diyorsun.
Vermezler.
Fakat komutanların çok iyi ya.
Bunun bunun yirmi kilometre ilerisi şey hudut İpsala. Aşağısı deniz işte.
Ya be buradan öte sen ne yapıyorsun be?
Yok be ya, olur mu İpsala yirmi İpsala nerede daha be?
Daha çok yer var.
Ya burada işte bizim görevler aşağıda.
Olmaz.
Olmaz.
İpsala daha çok uzak abicim.
Tabii be.
Çok uzak tabii. Çok uzak.
Ben de bence Emirhan, Emirhan evci izni seni çıkartabiliriz mi şu an?
Burası Tekirdağ oğlum.
Nasıl çıkartacağız ya?
Çıkartırım o balıyı.
Anında seni yok şu an şu an alıp seni gidebiliriz biz ev köye.
Çıkarsana.
Çıkartırım. O, o balıya çıkartırım.
Çıkarsana.
Evci izni ama üç gün.
Olsun.
Çıkartalım mı seni?
O balıya.
Çıkar.
Binbaşı o balığı var.
Üç gün sonra bir daha gelmek lazım ama.
O benim şeyden düşmüyor, şafaktan düşmüyor.
Düşmez. Evci izni o.
He. Çıkarsanız.
Dur bakayım o balıyla mı görüşelim binbaşıyla?
Arabalarla buradan köye gelmesi için onun bir gün, bir günde yol, iki gün, bir gün için.
Tabii bir gün içinde değmez ama gerçi.
Daha değmez ya.
Üç gün izni, ben sana üç gün evci izni alırım burada şu an.
Değmez ya.
Ya burada nasıl gidecek köye be?
Uzak kalıyor be.
Yok be.
Ama ben söz, <laughs> söz verdiğim gibi gel geldim.
Niye? Üç gün evci izni alabiliyorsun.
Bak bunları oğlum. Bırak ben de bak şimdi. Bunları alttan bağımsız bu.
İki gün veriliyor. Ha, iki gün veriliyormuş.
Oo, olmaz.
Bak buraya. Bağımsız kazaklar getirdim sana.
Çorap.
Çorap mı?
Neden alamıyorsun ama iki gün çıkartabiliyorsun.
Ben sana vereyim mi onları?
Yok verme onlar, çantayı al gideceğim ben.
Gel değil. Bak. Falinalar koydum ben sana. Falina giyersin değil mi alttan?
Nerede o Mustafa Mustafa arayayım.
Sar gelsin. Bak bak. Çorap burada. yirmi çift çorap var burada.
Emirhan e, şey nereye çıkacakmışsın?
Biz askeri kimlikler verdiler.
Askeri kimlik zaten. E sen çarşıya nereye çıkacaksın?
Aha.
Çarşıya gitmez onlar daha şimdi.
Tamam hadi çıkar ya.
Cüzdan verdiler aha.
yirmi çift çorap koydum sana.
Bak ne yazar? Türk Kara Kuvvetleri.
E tabii oğlum askersiniz.
Silahlı kuvvetleri.
Bir.
Ege.
Bende var ya evde aynısı diyorum size.
Nerede lan defter?
Usta Beli de burası ekip.
Şimdi senin yerin belli oldu.
Çarşı yok, izin yok.
Burası mı oldu?
Burada yok mu çarşı izin? Yok be, saçmalama var.
Yani buradan dağıtımın yok artık senin.
Emran, Emran burada çarşı yok mu?
Çarşı izni var.
Var be ya, nasıl yok?
Cumartesi pazar çıkabiliyorsun.
İyi tamam. Bunu kaybetme. Bu sana lazım.
Adam yok ama numara almış. Yok ki lan
Versin senin telefon.
altmış altı doğru diyorsun da unuttuk onu biz ya.
Bana göster komutanını. Kendi komutanını ama.
He?
Kendi komutanını bana göster. Ben onunla şimdi biraz sohbet edeceğim. Senin telefonunu burada şey yapmasınlar. Kimse almasın. Serbest serbest kullan. Ama telefonunu göster bana.
Oradan bana bir çorba alsana.
Alayım.
Git git. Kalk sen kalk.
Asker alır onu önlemi.
Sıcak sıcak içeyim bari ya.
Oğlum, oğlum canavar gibi.
Keşke çocuğa bir şeyler getirseydik buraya ya.
Evet, yanlış yaptık.
Ah be, çok yanlış yaptık be. Ah be.
Ne?
Ya oradan bir şeyler çocuğa yaptırıp buraya getirecektik.
E sen söyleyecektin onu.
Ya ben neyi söyleyeceğim buradan? Ben onu zannettim alıp çıkacağız dışarı.
E tabi.
Dışarı çıkma iz- şey yok.
Ben kara askerinden ne anlarım?
Bilmiyorlar sıcak.
Ben kara askerinden ne anlarım? İnsanlar ne güzel getiriyor. Çıkıp alamayız mı? Köylerden burada. Ha? Yakın köylerden bir şey alamayız mı?
Emre abi beşe kadar vaktim var.
Bir şeyler getirmedik çocuğa.
Beşe kadar var.
Şu an beşe kadar çıkabiliyorsun dışarı.
Yok çıkamıyoruz.
Bunu kaybetme.
Vermiyorlar izin.
Beşe kadar var ya.
Vermiyorlar izin.
<clears throat> Sen bana komutanını göster. Kim burada komutan?
Bizim daha komutanımız daha belli değil. Şimdi bizim ma- manga komutanlarımız var, manga. Manga komutanlarının hepsi
Onları göster.
Asker onlar da onun gibi asker be ya.
asker işte ama rütbeli işte. Bir yıldızı var üstünde.
Ne onun rütbesinden olur bunlar?
Teğmen ya. Teğmen başımızda duruyor.
Ya teğmen işte, teğmeni göster bana.
Ya veremez. Sen nasıl konuşuyorsun böyle?
He?
<laughs>
Hayret.
<laughs>
Bu, babanın şeyi çiftliği sen konu, konuşsan ne olacak?
Ne konuşurum onlarla ben. Bir şey değil ki onlar.
Aha.
Endekçinin, endekçinin yeri değil burası sakın.
Yok oğlum be, olur mu öyle şey?
Bir sürü insan var burada ha. Çıkarsa ya.
Orası devletin şahsi yeri.
Ay girdirler beni.
Bak burada ne var?
Evet.
Bak burada binbaşı var, bak komutan var burada.
Ya olsan olur benim başı çıkartamazlar ki gene.
Arayacağım Çanakkale'den binbaşı, o balığı arayacağım ya. O balığı arayacağım ya.
<laughs>
Binbaşıyı arayacağım. Nasıl tanıdın mı sen be ya?
Evet Fatih abi.
Ben şeye gidiyordum Nizamiye'ye işte bakın nerede bunlar? <laughs> Ya vallahi.
Ey askere bak be.
O bizi şey yaptı karşıladı. Biz onu arıyorduk.
Bak çocuğa gelirken bir şey getirmedik. Oradan Tekirdağ'dan ya.
Kaç ver be.
Olur mu ya?
Sen benim valizi göreceksin. Yemişler, poğaçalar, mandalinalar, gırtlak al.
Dolu. Ben nasıl bir, bir askerden getirdim full.
Helvalar var, şey, sucuklar var. Vallahi bak. Her, yatarken her, her akşam yiyorum bisküvit, şey, kola.
Bunlar hepsi, bu çocukların hepsi acemi mi?
İşte hepsi usta oldu.
Artık tamam.
Eskiden öyle düşün öyle değilmiş arkadaşlar.
Sizin işiniz bitti. Onlar gidecekler mi şimdi?
Benim dediğim gibi.
He?
Gittiler mi?
Şimdi usta Çanakkale'ye gitti.
Gitti.
Gelibolu'ya.
Vay. Benim ama daha iyi. Çanakkale.
Gelibolu, Mert, Mert şey.
Dur bakayım ben konuşayım o zaman. Eki dur bakayım komutanla konuşayım ben geleceğim.
Mert, nere? Mert merkez. Çanakkale merkez.
Çanakkale ama Çanakkale onun yolu gelecek.
Peki ben konuşayım geleceğim.
Anadolu. Ha o da buralara gelir. O da buralara gelir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.